Onu nasıl satayım? O ses nereden geliyor? Remastered yok, direkt 3 yapıyorum ya. Tın tın tın. Seslerini ayarlayalım önce şunun. Müziğin sesini biraz arttırayım mı ya? Çok az olmuş. Desmond. Karakterinizin ismi Desmond. Desmond. Of Lorien. Hiç oynamadın. O zaman tamam, bir başını izleyin ama sadece şunları bilerek izleyin. Hani suikastçilerin genlerinde, hani geçmişteki suikastçilerin genlerinden gelen günümüze kişilerden bir adamlar şey yapıyor. Makine yapıyor. Bu spoiler değil. Başında izleyeceğiz zaten. Belli bir makine var. O makinede zihin gücünle o Al-Altair, yani El Altair soyundan gelen kişilerin geçmişteki yani atalarının geçmişte ne yaptıklarını hatırlamasına yardım ediyor. Olay bu.
Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up or laughed them off. Sometimes both. But we never took them seriously. Maybe we should have. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning, with the abduction of Desmond Miles, my son. This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The Apple. One of several artifacts we call Pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy. We've been fighting them for thousands of years. Even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching, bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last. In the end, it all comes down to him.
To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be when it does. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can. His name is Desmond Miles, and he has brought us to the end.
Oğlum takılıyor ya. Bana böyle geliyor sadece. Sizde de takılıyor mu yayın ara ara? Ya benim oyunu bitirdiğim anladığım kadarıyla hani o günümüzdeki hani az önce bastonun üstünde tapınak fedaicisi şey vardı ya, simgesi haç gibi. Günümüzde de bunların peşindeler. Esra'nın dediği gibi. Ama bende takılıyormuş bu. Biz şimdi geçmişe gideceğiz. Onun nerede olduğunu bulmaya çalışacağız.
We're here.
İnşallah oyun boyunca böyle takılmaz ya. Dur bakayım, anlarız birazdan. Bu ne oğlum, çok parlak lan. Ben böyle doğa oyunu, doğa manzaralı yerleri.
Let's go.
Ya durun, şu bağış şeyini kaldıracağım abi bir saniye. Çok şey görünüyor çünkü gözüme. Şimdi gidiyoruz. Az önceki şimdi geçmişe gidip bu geçmişte hani savaşıyor ya bunun ataları. Sanki gene aynı değil mi? Dur bakayım, düzelir belki birazdan. Ama sönük görünüyor ya. Ama böyle değildi benim oynadığımda ya. Siz donma olduğu zaman söyleyin, tamam mı?
Başlarda mıydı seni geçemediğin yer?
In another moment down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again.
Oyunun sesi çok değil mi? Oğlum bu böyle değildi. Çok karanlık bu. Ay. Gerçekten bu kadar değildi bu. Hah. Okey. Oyunun sesini o zaman azaltayım biraz. Bana da biraz öyle geldi çünkü. Ayarlamaları baştan yapalım da benim sesimi bastırmasın. Şu an nasıl? Anlarız. Şu an şeyimizi, mekanımızı kuracağımız yeri seçmeye çalışıyoruz. Valla fazla değil mi? Kısabilirim biraz daha fazlaysa.
I think we're here.
Şimdi antrenman modu gibi. Biraz daha iyi sanki. Çifte basılı tutunca koşuyor. Geliyoruz lan değil mi? Evet. Buralar başta sıkıcı zaten bütün oyunlar. Kurulum yapacağımız yer burası. Sen oyun oynadın mı Esra, yoksa İngilizcen iyi olduğu için çevirdin mi direkt? Efekt bölüm çok iyi abi. Eyvallah. O adamın kapşonu güzelmiş ha. Ya post parçası gibi bir şey.
Oo.
İyi sen yardımcı olursun bize o zaman. Olduğun müddetçe burada. <laughs> Bu kapıyı açmaya çalışıyoruz yanılmıyorsam. Amacımız bu.
The key. You must find the key.
Anahtarı bulmalısın diyor. Buranın anahtar bu kapıyı açacak.
Son?
Yanılmıyorsam.
Sir.
Adam şizofren herhalde.
<sighs> Here we go again.
Oo, tekrardan mı?
Desmond?
Do you hear us?
Ses nasıl şu an?
<sighs> Yeah.
Konuşma sesleri.
What happened?
The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state.
So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay?
You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection. At least not until we knew what it wanted.
Right, of course.
Son,
O makineye bağladı şu an kafasına.
No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. Just no idea where it is, though. I guess that's why she triggered the bleeding effect.
She?
Juno, Dad. She's talking to me.
Okay, Desmond. While you were, visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus. I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues.
All right. What do you need me to do?
We'll start simple. Walk to the marker over there.
Makine oluşturuyor şu an görüntüleri. Aslında bir nevi şey hani tırmanmaktır, zıplamaktır vesaire. Şimdi space şu sağa ne yapıyor? Yumruk atıyormuş. Ha, shift'e basılı tutunca otomatik kendisi tırmanıyor ya. Okey.
Okay, Desmond, let's practice climbing on these objects.
Ne güzel tırmanıyor la. Assassin's Creed'in bu yanını çok seviyorum şimdi. Zıpla oraya. Okey. Shift'e basılı tutarak sağa sola bas diyor. Okey. Yeşil noktaya doğru gideceğiz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Kontrolleri çok da zor değil aslında he.
Free run your way through this little obstacle course.
Climb to marker. Sen nereye geçemedin Kado? Zıpla, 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 zıpla. Bayağı oynamıştın değil mi oyunu? Bir nevi sana şey öğretiyor. Allah! Başaramadık lan. Bir şey diyeceğim bu remastered versiyonunda var bu. Diğerinde bu böyle yoktu. Biraz daha şey yapmışlar. Oynamışlar bunlarla. He.
That's a constraint. These are optional objectives that raise your synchronization rate. All right, Desmond, follow the on-screen instructions and kill the two Templars.
Hareketlerini algılıyor. Hava suikastı geliştir diyor yan görevlerden. Zıplayıp. Okey, kafaya indirdik bir tane. Silahını alabiliyoruz mu ya bunların?
Yok. <laughs>
All you have to do here is jump the gap.
Oha, arkasından sinsi gidince boğuya mıymış? Direkt yumrukla yumruğa döver diye sandım ben ama. Geçelim buraları hızlıca. Şöyle yapalım. Hop. Evet şimdi. Simülasyondan kastım hani bir makine var. Bunun kanlarında geçmişinden gelen atalarının suikastçı kanına sahip bu arkadaş Desmond. Bir tane makine icat ediyorlar. Zihninden geçmişe dönüyorlar. Şu an aslında makine bunun hareketlerini algılıyor. Aa, buralar yoktu. Bak yavaş yavaş oluşturuyorlar şeyi. Görüntüyü.
Synchronization levels look good now. You should be able to build the world. Time to find out what the temple wants from you.
Kıyafetimiz eskiye döndü. 1100'lere 1500'lere döndü kıyafetimiz sanki değil mi? Oluşuyor yavaş yavaş. Hadi bakalım. Biz kimiz şu an? Sıradan bir insan mıyız acaba?
Sir. Everything all right, sir?
Yes, fine. I'm just preoccupied, that's all.
Don't forget your invitation. Master Birch will be meeting you inside.
Thank you.
Where shall I retrieve you once you're done?
Front of the Opera House. And be quick about it. Don't expect to be here long.
I'll bring her round at once.
Böyle değildi sanki bu oyun. Geldik ünleme. İçeri mi gireceğiz?
Invitation, please. Shall I take your coat, sir?
Ama böyle de çok mu beyaz oldu ya?
Ladies and gentlemen, you are requested to kindly find...
Aa ne güzel. Ortama baksana. Ambiyans çok iyi değil mi ya? Operaya mı gidiyoruz?
Good evening, sir. This way, please.
Oha. Yerimize mi geçeceğiz? Ne yapacağız? İnşallah oyunun diğer kesimleri böyle siyah değildir ya.
My apologies.
Bu oyun değil galiba. Şu an geçmişteyiz de o adamın zihnindeyiz diye hatırlıyorum şu an. Başladı hikaye.
Evening, Haytham.
Reginald?
I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far. Have you seen it before?
Once, my father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either.
No, I'm afraid it won't. On business then.
Güzel yapmışlar la yüzlü karakterlerini falan.
Do you see him?
V'ye bas diyor. Şey gözüne gör diyor. Ananı satayım, korktum lan.
He's seated in one of the boxes above.
The stairs are watched. You'll need to find another way up.
Adama ulaşacağımız yeri göstertiyor şu an.
I already have.
Sir, Black Moll hath sent word her trial comes on in the afternoon, and she hopes you will order matters so as to
Dur bakayım, V'ye basınca tekrardan görünecek mi? Ne yapıyorsun?
1,000
Nasılsın İlhan?
bring her off.
pardons. My apologies. So sorry.
What thousand? <laughs> O daymış abi.
Is found guilty.
Oo, hedefi göstertiyor la bu. Bizim yapacağımız görevleri falan, farklı renkte askerleri falan varsa herhalde. Ve zaten tırmanacağımız yerleri göstertiyor ya bizim. Oradaki adama ulaşacağız. Böyle tırmana tırmana gitmeyeceğiz inşallah da bu oyunun siyah renk sorununu çözmemiz lazım. Bu böyle değil ya.
Try with the game. And in truth, 'tis a pity to lose so good a customer.
Ye ye. Ye ye. Şey olmuşsun. Ye olan. Ye. Terbiyesizler. Yiyişiyorlar lan orada. Dayı siz ne yapıyorsunuz? Sap mı kaldınız ya? Alın iki tane hatun yanınıza. Bak yandakiler yiyişiyordu.
She is a fine woman. 'Twas to her I was obliged for my education. And to say a bold word, she hath trained up more young fellows to the business than the gaming table.
Ananı satayım. Şulan düştüğünü düşünsene gerçek hayatta. <laughs> Bir de hissediyorsunuz mu böyle ya şeyleri? Oyundayken böyle hani şurada düşsen ne olur falan diye.
Sir, Black Moll hath sent word her trial comes on in the afternoon, and she hopes you will order matters so as to bring her off.
Ye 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 dünya yemişsin ye. Selam, hoş geldin. Abi bu karanlığı çözmemiz lazım. Bir saniye, bu çok çok karanlık. Böyle değildi bu. Ne oldu? Sağa sola hareket ettir diyor. Ve yukarı aşağı diyor. Aa.
Önce alttakini sonra yukarıdakini. Sağ sol sonra yukarı aşağı. İyiyim vallahi lan şükür, sen ne yapıyorsun, nasılsın? LOL baydı. Saldık LOL'ü. Assassin's Creed 3 Remastered tekrardan düzenlenmiş. Oh! İçim hoş oldu. Onu oynuyoruz öyle. Sen ne yapıyorsun, nasılsın?
I've got a bit of stage fright.
O adam kimmiş onu merak ettim ya, dur. Nereye gidiyoruz? Ha, buradan yukarı çıkacağız herhalde. Aynen. Aa, hoş oluyor içim böyle ya. Zıpladık. Biri gizli gizli bir şey konuşuyor. Evet evet Selim, çaktırma. Ne kadar güzel yapmışlar ya. Eski insanlarını anımsatmışlar. Saçları falan. Klasik Avrupa.
Haytham,
Tanıyor mu onu Haytham'ı?
you should have come to me. We would have found another way.
Yes. But then you would have known. For what it's worth, I'm sorry.
As am I.
Farenin sol tuşunu diyor. Aruna. Kalktı lan bıçağı. Surata bak çocuğun. <laughs> Ya şuralardan çıkan bıçakları çok hoşuma gidiyor benim ya. Şık ettiriyor ya şöyle. Kolye aldık ondan biz değil mi? Kaç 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 kaç. V'ye basınca kartal gözü müydü? Şahin miydi? Eagle neydi? O şeye geçiyor. Aha boku yedik, öğrendiler. Kaç. Hızlı koşturmuyorum bu arada beni. Kada ya. Bunları dövebiliyoruz mu lan? Dövmek istiyorum ben bunları. Dur böyle şey gibi. Kim elledi lan götümü derler ya öyle onun gibi. Kaç abi? Space'e basınca ne oluyor? Aa, adamları itiyor Space'e basınca. Şöyle yapıyor. Black Flag'i indiremedim ya. Ben denizi sevmiyorum. Denizde geçiyor herhalde oyun. Az önce olduğumuz yer şu yukarısıydı. Yılan gibi kaçıyoruz işte.
What are those men doing in there?
Bilmiyorum nerelerdeler şey.
Peace, friends, there is no danger!
Onlarla yolumu ayırdım ya. Anlatırım bir ara uzun uzun, olur mu? Öyle olması gerekiyordu. Bu niye beni itiyor ya? Kaç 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 kaç. Kütüphanede yoktu ya. İnşallah bizi aramazlar bu arada. Kadınlar report. Böyle kaçalım abi. Oyunun müzikleri hoşuma gitti bu arada benim. Ama ne yılanız ya. Ne yılanız. Aa, bizim zihnimiz tam oturmamış hala. Skip diyerek mi oynayalım? Skiplemeden mi? Hani geçmeden mi böyle hikayeli yerleri?
And how was the opera?
Geçmeyelim değil mi?
Rather dull, truth be told.
Remastered'ın Türkçe yaması yokmuş ya.
Shall we be off then?
Aye. To Fleet and Bride.
By your command.
İzleyek değil mi? Evet ya. Anlamasak bile bazı şeyler o kadar anlamadan hissettiriyor ki insana. Kolye için aldık mesela şu an. İngilizce olmayan biri bile.
Fascinating. Gentlemen, I hold in my hand a key, and if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before.
Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world. Do we know what it is that to be held within?
It could contain certain knowledge, perhaps a weapon or something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose. It could be any of these things, or none of them.
Bunların konseyi bu herhalde değil mi?
They are still an enigma, these precursors. But of one thing I am certain. Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all.
Or our enemies, should they find it first.
They won't. You've seen to that.
I assume you know where this storehouse is?
Ah, Mr. Harrison.
Gentlemen,
How fare your calculations?
I believe the site lies somewhere within this region.
That's a lot of ground to cover.
My apologies. Were that I could be more accurate.
That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenway.
Ayak işlerini halleden Haytham.
We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents.
I'm yours to command, although a job of this magnitude will require more than just myself.
Of course. Upon this paper are the names of 5 men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, you will want for nothing.
Well, then I'd best be on my way.
I knew our faith in you was not misplaced. We've booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn.
Go forth, Haytham, and bring honor to us all.
Normalde 1 ile 2'yi çok övüyorlar. Ben hiç oynamadım. Ben direkt üçüncüsünü indirmiştim bu ilk çıktığı zaman oyun. Kolyeyi aldık birinden. Bir şeyi kendi başıma yaparım dedim. Şu an biz herhalde kıta Amerika'sına gideceğiz. Ezio'yu bilmiyorum ya. Herkes biliyor şu Ezio'yu. Evet. Avrupa'dan şu an Amerika'ya gidiyoruz değil mi? Atlantik Ocean, Atlantik Okyanusu. Yok mu şurada bir Jack Sparrow müziği? Tamamdır efendim, teşekkür ederim. Dikkat kendine. Görüşürüz. Evet.